Işık hızında seyahat edebilseydik, evreni keşfetmek ne kadar sürerdi hayal edin. Ay'a sadece 1.3 saniyede varırdık. En yakın gezegenlerden Venüs'e yaklaşık 2 dakika 17 saniye. Peki ya kızıl gezegen Mars'a? Mars'a, Dünya ile arasındaki mesafeye bağlı olarak en yakınken 3 dakika, en uzakken 21 dakika sürerdi. Güneş'e en yakın Merkür'e ise 4 dakika 17 saniye. Sistemimizin devi Jüpiter'e gidelim. Ortalama 43 dakika 18 saniye sürerdi. Halkalarıyla meşhur Satürn. Yaklaşık 1 saat 19 dakika. Buz devi Uranüs'e 2 saat 40 dakika. En uzaktaki buz devi Neptün'e ise 4 saat 10 dakika. Güneş sistemini terk edip en yakın yıldız Proxima Centauri'ye 4.2 yıl. Peki ya galaksiler arası seyahat? Komşu galaksi Andromeda'ya. İşte ışık hızıyla gitmek yaklaşık 2,5 milyon yıl sürerdi. Işık hızıyla seyahat evreni anlamak için harika bir pencere açıyor. Ancak bu şu an için sadece bir hayal.